Lan dedim, ben zaten her gün akşam evime gidip dayağımı yiyorum. Niye bir de hocadan dayak yiyeyim? İstifa ediyorum dedim. Gittim istifa ettim <laughs> okuldan. Fakat benim ablam sağ olsun mesleği gereği ispiyonculuk yapıyor. Anneanneme gitmiş, beni ispiyonlamış. Anneannem de dedi ki, bak orospu çocuğu, sana diyorum ki bu akşama kadar bu kulfi duasını ezberlemeden gelirsen Demet, seni var ya, aha bak şu gördüğün hortum var ya, he, o hortumla döverim. Şimdi şöyle bir şey var. Ben hortum dayağını daha önce hiç deneyimlemedim. Yani vücudum hortum zevkinden muaf. Allah'a şükür. Fakat hani onu da düşünemiyorum, hani cetvel, hortum. Şimdi bizim bir dayak menümüz var. Yani biz akşamları aslında ailecek spor yapıyoruz. Daha doğrusu evet ailecek. Yani bizim aktif sporumuz şey oluyor, dayak oluyor. Nedir o? Mesela tencere tava. Tamam mı? Ne oluyor? Böyle yanlara doğru böyle otomatik olarak bak kaçarken gördün mü? Vücudun çalışıyor. Böyle yanlara doğru. Fakat düdüklü tencereye dikkat etmen lazım. Orada böyle şşt diye çekerse böyle yandan zaten sen ikiye bölünüyorsun böyle yan. O yüzden oralara dikkat yani. Her akşam. Fakat bu işte idare eder en minimum dayaklardan bir tanesi. İkincisi ise şu. Eğer ablamla ikimiz birbirimize dalmışsak eğer saç baş, orada şöyle yapıyor. Saçımızı başımızı böyle alıyor. Saç baş kaldırılıyor böyle. Yandan bir vuruyor, bir ayırıyor seni. Bak o da böyle şok etkisi yapıyor. Süpürge sapı. En sevdiğim dayaklardan biridir. Bak yemin ediyorum. Mis. Ben böyle güzel dayak görmedim. Çok güzel. Stilini öğrendiğin zaman acı çekmiyorsun çünkü. Bak çok önemli bir tüyo vereceğim sana. Şimdi eğer süpürgenin bu sapını yanlamasına vuruyorsa orada seni kurtaran şu şeylerin var ya, yanların, can simitlerin. Hayatında ilk defa can simidin işe yaradığı yer burası. Yağlı bölgelere geldiği zaman o böyle iğne vurulmuş gibi böyle çat çat çok şey olmuyor. Fakat kuru yerine geliyorsa o sert, orada şöyle bir şey oluyorsun bak. Yedin ya. Buraya böyle bir felç iniyor şu tarafına. Şurası böyle böyle yediğin pozisyonda böyle bir kalıyorsun orada. Böyle bir ufak bir topal moduna geçiyorsun arkadaşım. Böyle topallaya topallaya hafif böyle sünnet olmuş çocuklar gibi böyle yandan yandan böyle yandan yandan gidiyorsun. Yarım saat sonra tık kendine geliyorsun. En sevdiğim dayaklardan biri.
Fakat bu dördüncü inanılmaz yaratıcı dayaklardan bir tanesi. Biz buna tümden bütüne varış diyoruz. Bu dayağın adı bu. Tümden bütüne varış. Nedir o? Kulakların çekiliyor ya böyle. Hiç çeken oldu mu kulağını? Ama daha sürekli böyle bir şşş diye çekiyor. Şimdi bu çekme esnasında sen zaten böyle bir tık geriliyorsun böyle yanda. Sonra seni şöyle alıyor, böyle yukarıya doğru bir kaldırıyor ya. Bak şimdi ayak parmaklarından böyle yukarıya doğru zaten böyle bir göğe doğru bir çıkışın var senin. Tamam mı orada? Eşveden la la illallah derken seni bir sallıyor. Orada zaten bir format yiyorsun. Zaten bedenin aşağıda, ruhun böyle geçiyor yukarıya doğru. Haleluya, haleluya, Allah'ım geliyorum galiba, galiba diye gittin. Bak bu dayaktan da kaç. Çok kötü. Ben 2 kere yedim acı, hiç tavsiye etmiyorum. Şimdi dedim ulan hortum ve dayak menüsü bizde geniş de hortumu da bu arada almayayım yani ben. Dedim dede dede sıçtık. Ablam gitmiş anneanneme bizi fişeklemiş. Ben şimdi eğer bu kulfiyi bugün burada ezberlemezsem anneannem beni var ya hortumla öpecek. Dedi tamam ya, o iş bende. Abi koydu mu? 1, 2, 3, 4, düm tek tek düm tek düm tek tek düm tek. Üstüne de kulfiyi bir çaktı. Oha el habibi yallah yallah tık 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 falan. Aa ben şarkıyı diyorum. Kulfiyi bir ezberledim. Şarkılı türkülü. Gittim anneannemin yanına. Anneanne, anneanne, ben kulfiyi ezberledim. Oku bakayım dedi. Kulfi Allahu ahad ahad. Allahu şemet de şemet. Velem yekün de yekün. Küfünen ahad de ahad ahad de. Yani böyle oh, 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 yanağımı hissetmiyorum. Anneanne.